Gerçeğin meyvesi.
Yüreğinizdeki Elohim'in Sözleri.
Yaşam yolu.
Vahiy 4:3.
İbraniler 10:20.
18. Gerçeğin meyvesi. Can damarı gerçeği yüreğinizden çıkarın ve onu iyi bir toprak yapın. Gerçeğin tohumlarını ekin ve gerçeği yetiştirerek meyve verin. Araziyi geri almak İncil'in at ya da yapma dediği yalanı bul. Onu yüreğinden çıkar ve onu verimli toprak yap. Gerçeğin tohumlarını ekmek mukaddes kitabın saklanmasını söylediği hakikati bulun ve hakikat tohumunu verimli topraktan yapılmış yürek tarlasına ekin. Onu işleyin ve hakikatin meyvesini verin. Gerçeğin meyvesi, gerçeğin meyvesi. Proje, proje, atın gitsin. Proje, yapma. Proje, kalsın. Proje, yap.
2. Proje, yapma. Kalbinizden yalanı çıkarın ve onu verimli bir toprağa dönüştürün. Yaşam yolu. Yaşam yolu. İbraniler 10:20.
Romalılar 6:12. Bu nedenle bedenin tutkularına uymamak için günahın ölümlü bedenlerinizde egemenlik sürmesine izin vermeyin. Romalılar 6:13. Bedeninizin üyelerini haksızlığa araç ederek günaha sunmayın. Ölümden dirilenler gibi kendinizi Tanrı'ya adayın, bedeninizin üyelerini doğruluk araçları olarak Tanrı'ya sunun. Romalılar 12:2. Bu çağın gidişine uymayın, bunun yerine, Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin. Romalılar 12:14. Size zulmedenler için iyilik dileyin. İyilik dileyin, lanet etmeyin. Romalılar 12:16. Birbirinizle aynı düşüncede olun. Böbürlenmeyin, tersine, hor görülenlerle arkadaşlık edin. Bilgiçlik taslamayın. Romalılar 12:17. Kötülüğe kötülükle karşılık vermeyin. Herkesin gözünde iyi olanı yapmaya dikkat edin.
Romalılar 12:21. Kötülüğe yenilme, kötülüğü iyilikle yen. Romalılar 13:8. Birbirinizi sevmekten başka hiç kimseye bir şey borçlu olmayın. Çünkü başkalarını seven, kutsal yasayı yerine getirmiş olur. Romalılar 13:9. Zina etmeyeceksin, adam öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, başkasının malına göz dikmeyeceksin. Buyrukları ve bundan başka ne buyruk varsa, şu sözde özetlenmiştir. Komşunu kendin gibi seveceksin. Romalılar 13:13. Çılgınca eğlenceye ve sarhoşluğa, fuhşa ve sefahate, çekişmeye ve kıskançlığa kapılmayalım. Gün ışığında olduğu gibi, saygın bir yaşam sürelim.